Topoloji bazında baktığımda şunu görmekteyim. Bu distributed switch'imde iki tane uplink portum var. İşte dört tane uplink portum var. Bunlardan iki tanesi kullanılıyor. Her bir uplink porta iki hostum bu switch'te olduğu için her bir hostumun birer fiziksel adaptörü takılı. Yani şöyle düşünmeyeceğiz. Bir uplink'te bir tane fiziksel adaptör olur. Tamam, doğru ama bu switch'i kullanan iki host olduğu için her bir hostun birer fiziksel adaptörü bir uplink'i kullanır. Yani ben 20 tane hostum olsaydı her birinde birer adaptör, her birinin bu birer adaptörü bir uplink portta olacaktı. Çünkü atıyorum diyelim şöyle örneklendireyim. Şu Windows 10 sanal makine. ESX hostlardan bir tanesinde, aynı anda iki tanesinde değil. Şöyle baktığımda bakın ESX 2'nin üstünde bir sanal makine. Dolayısıyla ESX 2'nin iki adaptörü biri bir uplink'te, biri bir uplink'te trafiği çıkartabiliyor. Ama şu Tiny Linux, o da ESX 2'de. Tiny Linux 2 ESX 1'in makinesi, sanal makinesi. Dolayısıyla ESX 1'in iki tane fiziksel adaptörünü birisi bir uplink'te, öbürü bir uplink'te kullanabiliyor. Nasıl kullanıyor peki? Baktığımda atıyorum Tiny Linux bir sanal makine. ESX2'nin sanal makinesi. Tiny Linux fiziksel network ile iletişime geçtiğinde paket ya bu taraftaki uplink'ten çıkacak ya bu taraftaki uplink'ten çıkacaktır. Yani aynı anda iki uplink'ten birden çıkmayacaktır. Dolayısıyla teaming failover da burada mantıklı olmaya başlar. Şu adaptörlerden ESX host'un üstündeki, ESX2'nin üstündeki VMLink 1 giderse VMLink 0'dan, VMLink 0 giderse VMLink 1'den trafiği akmaya başlayacak. Aynı host'un üstündeki bir başka virtual machine olursa işte ESX2'nin şu iki adaptörünü Tiny Linux kullanıyor. Bir de Windows 10 da kullanıyor. Load balance da burada mantıklı olmaya başlar. Yani Tiny Linux ESX2'nin VMLink 1'inden çıkarken Windows 10'da ESX2'nin VMLink 0'ından çıkarsa o zaman bir yük dağılımı yapmaya başlar. İşte bunlar da load balance politikalarımız çerçevesinde verilecek olan kararlar olmaya başlar. Şöyle yapalım bakın. Port grup bazında yönetebileceğim bir özellik.
Tiny Linux ve Tiny Linux 2'nin bağlı olduğu port grubunda Teaming and Failover'a baktığımda bakın 4 tane fiziksel adaptörün 4'ü de aktif uplink olarak gözüküyor. Ama tabii bu aktif uplink gözüküyor da uplink 3 ve uplink 4 bunlarda şeyim yok benim. Adaptörüm yok. Fiziksel adaptör takılı değil. Ama mantıken 4'ü de bir team içerisinde kullanılabilir durumda. Dolayısıyla şey bazında, port grup bazında şunu söyleyebilirim işte. Ya da gelin şöyle yapalım önce. ESX hostlarımın fiziksel adaptörlerine baktığımda VMLink 3 bunun boşta olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu distributed switch'e dahil edelim bunu. Distributed switch'te add manage host diyorum. Manage host dedim. Her iki hostumun da 3 numaralı VMLink 3 olan şu boşta duran fiziksel adaptörümü assign edelim, atayalım. Nereye? Uplink 3'e. Her iki hostta da bunu yapsın. Kernel adaptör istemiyorum. Sanal makineyi de migrate etmeye ihtiyacım yok. Şimdi bakın. Evet, 3. uplink'e de ESX1'in ve ESX2'nin VMLink 3 isimli fiziksel adaptörlerini bağlamış oldum. Dolayısıyla port grup bazında bu politikaları yönetmek istersem ben Edit Settings'e geldim. Teaming and Failover'da bu yönetim işlemini yapabilirim. Yani diyebilirim ki ben uplink 4'ü takım içerisinde kullanmak istemiyorum. Uplink 3'ü de standby'da tutmak istiyorum. Uplink 1 ve 2'yi aktif olarak kullanmak istiyorum. Bu uplink 1 ve 2'yi kullanırken yük dağılımı yapmasını istiyorum. Varsayılandaki ayara dikkat edin. Originating Virtual Port. Gerçek anlamda yük dağılımı yapacaksam Route based on Physical NIC Load.
Ben load balance yapmak istemiyorum diyorsam da explicit failover order her zaman uplink 1'i kullanır. Arızalanırsa uplink 2'yi kullanır. Bu da arızalanırsa standby'dakini devreye alır. Bu şekilde de kullanabilirim. Şöyle seçersem, physical NIC load seçersem uplink 1 ve 2 arasında yük dağılımı yapmaya başlar. Yani atıyorum fiziksel hostumun üstünde efendim işte 100 tane sanal makine var. Dengeli bir dağılım varsa üstlerinde yük olarak 50'ye 50 dağıtır bunları. 50 tanesi bu uplink kullanır, 50 tanesi bu uplink kullanır. Ama işte bu 50 tanenin içerisinde bir tanesi çok aşırı yüklendi. Uplink 1'in utilizasyonunu %75'e çıkarttı. Hemen onun üstünde, uplink 1 üstünde çıkan network I/O'su en fazla olan sanal makineyi diğer daha kaynakları düşük seviyede olan, efektif kullanılan uplink üstünden akıtmaya başlar. Bunlardan herhangi bir tanesi arızalanırsa standby'de bekleyen uplink'i aktif uplink pozisyonuna otomatik çeker. Üstünde konuştuğumuz diğer seçenekler de burada bakın. Network Failure Detection, linkin sadece statüsüne yani fiziksel adaptörün durumuna bakarak mı failure olduğuna karar versin yoksa beacon probing yani fiziksel kabloda, fiziksel switch tarafında da bir problem tespiti yapsın mı dersek o zaman beacon probing'i de seçebiliriz. Fiziksel switch'i notify etmek istiyorsak yani şu uplink gitti, bunun bir MAC'ı vardı, onu da tablosundan çıkartması lazım. O zaman fiziksel switch'i uyarsın seçenek ki varsayımda aktif. Uplink 1 gitti. Bunun üstündeki VM'leri uplink 2'ye kaydırdı. Tekrar uplink 1 geri geldi. Arıza giderildi. Uplink 2'ye kaydırdığı VM'leri tekrar uplink 1'e geri döndürecekse o zaman failback'in de açık olması lazım. Teaming and Failover bu bağlamda sıklıkla kullanılan özelliklerden birisi. Burada Teaming and Failover'ı belli port gruplarındaki virtual machine'lerin belli uplinkleri kullanması için de ayırt etmek açısından da kullanabiliriz. Şöyle örneklendireyim. Mesela şunu yaparsam ben hani takım istemiyorum, ben load balance değil benim derdim. Şöyle yaparsam ESX Region isimli port gruptaki bütün virtual machine'ler şunu kullansın demiş ve dedike etmiş olurum.
Bazen de o istenebilir. İşte şu port grubundakiler şu uplink'i, bu port gruptakiler bu uplink'i kullansın. Yani mesela atıyorum storage için depolama alanına çıkacak olan trafik sadece tek bir adaptör üstünden dedike ayrı, başka bir trafiğin karışmadığı bir IP adaptörü üstünden çıksın istenebilir. Evet, Tiny Linux 1 sadece bundan çıkıyor. Tiny Linux 2 sadece bundan çıkıyor. Sadece uplink 1'i kullanıyorlar. Ama mesela diğer port grubundaki, atıyorum şu VM Region isimli port grubundaki Windows 10 her üç uplink'i kullanabilir durumda. Buradakiler ise sadece uplink 1'deki adaptöre dedike etmiş durumdayız. Dolayısıyla hani teaming and failover'da beraberce bütün port grupları uplinklerin üstündeki fiziksel adaptörleri kullansın, belli bir yük dağılım politikasına göre kullansınlar diyebileceğimiz gibi, istiyorsak eğer belli bir port grubu belli uplink'i ya da uplinkleri kullansın, sadece onları atayalım yaklaşımında da kullanabiliriz. Dolayısıyla teaming and failover politikaları diğer politika tiplerine göre daha fazla kullanılan, daha fazla kontrol edilen, daha fazla değiştirilen politikalar. Sadece Distributed Switch'e özel değil bu arada, onu da söylemiş olalım. Bu teaming and failover özelliklerini standart bir switch üstünde de yapabilir durumdayız. Distributed Switch'e özel değildir yani bu anlamda. Yani gelip atıyorum bir host'un üstündeki, işte ESX2'nin üstündeki bir standart switch'te editlersem teaming and failover ayarlarını yine aynı prensipte standart switch'te de yapabilir durumdayım. Bu standart switch'te sadece bir adaptör takılı. O yüzden bir tek bunu kullanabilir durumdayız. Bir teaming olmaz bu anlamda. Ama birden fazla adaptör atarsam aktif adaptörleri ve standby'ları yapılandırma ve yük dağılımında tanımlama imkanım olur. Ama bakın, standart switch üstünde fiziksel network interface kartının yüküne göre bir load balance yapma politikası standart switch'te yok. Desteklemiyor. Ki gerçek anlamda yük dağılımı yapan politika da o aslında. Ama standart switch bu kapsamda değil. Dolayısıyla Enterprise Plus lisanslama olan, daha bir maliyet gerektiren bir sürü switch'te bu özellikleri verebiliyoruz.